Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hyundaı Turbo elli Turbo dört yüz elli motorlu testere çalışmıyor diye şikayet de geldi. Bunun motoru hava filtre benzin doldurarak çalıştırdım. Normale döndü ama gaza basıyorsun, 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 salıyorsun. Bir süre hızlı çalışıp sonra normale dönüyor. Ağaç keserken ise biraz biraz kesiyor, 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 sonra boğulup stop ediyor. Anında. Şimdi ayar filan denedim. Karbüratöre baktım, bir şey çıkmadı. Bunun kapağı, üst kapağı açıp arızayı bulmaya çalışacağız. İyi seyirler dilerim. Tahmini arıza ise hava şeyden hava alıyor, yani krank keçelerinden ya da karbüratör contasından. Bunu kontrol edeceğiz. O yüzden bazı yerlerini sökeceğiz. Üst kapağı açtık, yan kapak starteri, diğer de zincir tarafını söküp bir uygulama yapacağız. Onu da siz de görün. Bazı arızalarınızı siz de bu şekilde tespit etmiş olabilirsiniz. Sahibi bunun ekmeğini çok yedim dedi. Ondan faydası olacaksa yapılması için ricada bulundu. Bu bir yıl üç ayı aşkın şarjlı cihaz bastığın zaman artık koku yapmaya başladı. Galiba yan maviyesi bir şeyler oldu ya da içine yağ filan sızdı. Şimdi buraya kadar açtık. Buradan beri pistonu önce yukarıya vereceğiz. Yukarıya. Ondan sonra buradan benzin koyacağız. Benzin koyarken gaza da basılı tutacağız. Arızayı bulmaya çalışacağız. Bu arıza tahminim ya krank keçeleri ya da karbüratör takozu, ya takozu ile silindir arasında körük var. Onlardan birisi olabilir. Şimdi pistonu yukarıya veriyoruz.
İşte sıkıştırma yaptı. Tamam. Ondan sonra gaz tetiğine basıyoruz ve buradan benzin dolduruyoruz yavaşça. Buradan sızdırma yapıyor. Tam şuradan. İyi ki keçeler değilmiş. Arızanın e, karbüratör ile silindir arası takoz olduğunu tespit ettim. Keçelerde inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şimdi karbüratör söküp takozuna bakacağız. Ayrıca bu motor Zomax markalarda da oluyor. İthal markada da oluyor bu motor. Motor tavsiye eder misin dersen tabii ki tavsiye ederim. Zomax'da kırk on numarası ile satılıyor. Gördüğünüz gibi karbüratör contası yırtık çıktı. Karbüratör contası işte pek belirti vermiyordu ama çok azıcık bir belirti veriyor. Çok belirti verenlerde ise motor rolantiyi sarmanıza düşürmenize rağmen yüksek devirde çalışır. Yüksek devirme, devirde çalışma başka bir sebepler de var. Bunlar ise depoya hava girmediği zaman, benzin borusu delindiği zaman bu gibi arızalarda da aynı şey arızayı veriyor. Sorun beklediğimden çok daha büyükmüş. İkinci bir yırtık daha çıktı burada. İkinci bir yırtık daha. Keçeler de olabilir dedim sahibine ama keçelerde sıkıntı çıkmadı. Karbüratör takozuymuş.
İşte arızayı bulmuş olduk böylece. Buralar yırtık olduğu zaman, hava aldığı zaman yani karbüratör işlevini yitirmiş oluyor. Bu yüzden bu gibi şeyler motorun çalışmasını, gaz ayarını F S hep etkiler. Elimde motora göre karbüratör körüğü kalmamış. Ben de Zomax kırk on motoru parçalayıp yedek parça yapacağım. Yani komple parçalayıp da karbüratör körüğünü alıp buna takacağım. Eğer gerekirse körük alıp buna takarım. Sahibine de değiştiğini bizzat söyleriz. Ya da ama en iyisi bunu parçalayıp yedek parça yapmaktır. Bundan sonraki parça almaya gidişimde ise karbüratör körüklerini bir önceki aldığımın daha fazlasını alırım. Bakın motorlar da birbirine tamamen benziyor. Zomax ile diğer motorlar arasındaki fark T anahtarlar kullanılmıyor olmasıdır. Cıvatalar T, T tipi anahtarlarla yani yani altı köşeli anahtarlarla sökülüyor.
Şey, artık ondan yapıyor ama o. Ben hatası. Ne olsa abi burayı terk edersin böyle bir şey. Burayı terk edersin. Az daha ileri.
De Domax kırk bir sıfır sıfır körüğü kırk bir on işte.
O oradan da az daha ileri gideyim ha. Ha. Oy canım. O bisiklet senin lan. O, o, o ne?
Yavaş yavaş motoru toplayalım.
O
dört yıl süre bir inşaatı için gayet iyi dayanmış motor bir inşaat kalfası için. Ankara'da inşaat yapıyorlar, bu bölgeler hep kalfalık yapar genelde. Burada bir tel var, onu da sabitliyoruz. Bu teli sabitleyince boruyu korumuş oluyor, yani kabloyu korumuş oluyor. Sabitlemezse korunamaz.
yok yok. Söktü de hala kaç parça alacak. Bu da işi kolay bir yerden dağıldı ha. Hem Ramazan. Bir şeyler öğren de bir yere tamirhane aç ha.
Ulan otuz senedir hala burada duran bile nasıl ben hayret ettim.
Bak ne iyi sağlam oldu. Dur Ramazan bunu bir daha bak. Bunu bir daha bak. Oraları da bak. Onu da bak. Tamam mı?
Hava doldu hiç.
Onu birinin oğlunu yerleştirsen olur mu?
Ne yok bunların bunun şeyi yok.
Çok la bunu. Takabilir misin Recep?
Hı?
Takabilir misin?
Ne?
Abi çocuğa yardım et lan.
Eşek olsun.
Ben askere ayarlamıyorum. Sesini sıkırsın sesini. Hiç ses etme.
Çekiyor.
Bu hortum depodan gelen benzin, bu hortum ise pistonun yukarı aşağı hareketinden kompresör, yani hava veriyor, verip çek, havayı veriyor, geri çekiyor, veriyor, geri çekiyor, yani pompalama görevi yapıyor. Karbüratördeki benzini e, pompala, e, yani depodaki benzini karbüratöre çekiyor, karbüratörden motora veriyor.
İş bitiyor la o zaman.
Bu işte pompalama görevi yapıyor. Eğer keçelerden falan hava alırsa pompalama görevini tam yapamaz. Bu şekilde de motorda zor çalışma meydana gelir.
Bu motoru.
Şimdi sıra geldi karbüratör takmaya.
Ha, o büyük motor kalktı.
Lan ben de benim
Duramam. Bunu az, az şeyle kontrol.
Birazcık dekorunu takmayı unutmuşuk ama basit bir şekilde yerine takılabiliyor.
Bu ara kanalımda bazı videolarının e, alınıp kesilip kendi videoları inmiş gibi paylaşıldığını gördüm. Bazıları TikTok'ta paylaşmış. Onu da ilk defa dün fark ettim. Neyse, bu konuda bir şey demeyeceğim ama sadece empati, empati yapmanızı isterim. Şimdi motor çalıştırıp bakalım çalışacak mı? Önce önce benzin doldurmuştuk. Onu boşaltalım önce. Bu sebeple benzin koyduğum için bizi de ıslanmış olabilir. Stop konum anahtarını kapatıp motoru ters çevirip içinde kalan benzini tahliye edeceğim. Yoksa zaten çalışmaz bu. Bu kadar tahliye yeterli. Şimdi motor çalıştıracağım.
Ekmeğini yedim, yapılmasını istiyorum dedi sahibi. Yine motorunu yapmış olduk. İnşallah hayırlısıyla bir uzun ömür daha kullanabilir. Bu hava aldığı için altı tur benzin ayarı açılmış. Şimdi yüz seksen derece üç tur açacağım. Tamamdır. Bu sefer çalışır inşallah. Hava aldığı zamanlar rolanti yükselir. Benzin ayarını açıp rolantiyi düşürebilirsiniz. Bir de gaz ayarını düşürebilirsiniz. Ben şimdi benzini kıstım. Gaz ayarını da düşürdüm. İnşallah normale gelmiştir. Bu sefer odun üzerinde deneyeceğiz. Denedikten sonra da sahibine motoru alabilirsin diyeceğiz. Hayırlısıyla alıp kullanır inşallah. Zomax motorla aynı ama hava filtrelerin farkını görüyorsunuz. Zomax'ın bu. Geri yanı aynı. Diğer de kaportasıyla vidaları farklı oluyor. Ama motor çok seri motor, parça konusunda korkmanıza gerek yok. Ama ben bende yokmuş. Onun için motor parçalayıp yedek parça yaptım. Bunu çokça yapmışlığım vardır. İnsanlar mağdur olmasın diye, bir de elimdeki motoru hemen yapıp bitireyim diye elimdeki motorları parçaladığım bu zamana kadar çok hoca olmuştur.
Şimdi motoru ağaç üzerinde deneyeceğiz. Ve sonunda Hyundai Turbo dört yüz elli motorlu testerenin boğaz körüğünü boğaz körüğünü değiştirip test ettik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.